Merhaba arkadaşlar. Mehmetçim gazı kesti. Kafasını, kellesini buraya astı. Güzel bir görüntü olsun diye ama pek iç açıcı bir görüntü değil. <laughs> İleriki haftalar için gazımız kesildi. Nereye kondu Mehmet gaz?
Gaz orada tahtanın üstünde.
Ha? Ha, gazımız kesildi ileriki haftalar için. Buraya, şuraya koymuş Mehmet. Görüldüğü gibi arkadaş. Çok acımasız bu adam ya. Gazı nasıl kesti be? Kafasında ağacı astı. Böyle bir adam görmedim ben. Tulum. Tulumumuz. Tulum. Görüldüğü gibi içinde peynir vardı. Nasıl olmuştur Allah bilir. Bu haftaki keçinin derisi. Bu hafta yiyecek olduğumuz keçinin derisi. <laughs> Mehmetciğim, gülme Mehmetciğim. Seramız. Seramız dikilecek. Bazı şeyler dikildi gene. Seramız görüldüğü gibi. Tavalarımız.
Ne oldu
Mehmet, he?
Tataki ne oldu?
Tataki bilmiyorum. Şu anda yayındayım Çetin abi.
Öyle mi o zaman?
Görüldüğü gibi. Ortam harika. Kapatıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim.